Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilgi Bulutu kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her geçen gün abonelerimiz artıyor. altı abonemiz varmış. Bu altı abonemize de çok teşekkür ederiz. Her bir geçen gün abonelerimiz artıyor. Yani iki video, üç videodan bu kadar abone artması beni çok sevindirdi. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz basit kesir. Bir arkadaşımız bize yazmış, demiş ki şu basit kesirde şuralarda takılıyorum. Ben de düşündüğüme göre basit kesirlerin okunuşlarında, yani sadece basit kesir değil de okunuşlarında da yani şey oluyor. Bana özelden yazmıştım. Evet. Ee, şimdi ben o arkadaşıma öğreteceğim bunu. Bu arada çoğu kişi basit kesirde takılıyormuş. Onları da bu videomda öğreteceğim. Şimdi tam görünüyor mu? Kamera birazcık ışığını açtım kameramı falan. Şu anda e, böyle size sabitlemek istedim. Şu anda sabitli. Evet, sabitlemeyi kaldırdım ve şu anda sabitli gösterdim. Şimdi dersimiz matematik, konumuz basit kesirler. Basit kesirlerimiz arkadaşlar aşağıdaki verilen kesirlerin örnekteki gibi okunuşlarını yazın demiş. Şimdi A şıkkının okunuşuna bir örnek vermiş. Çünkü orada örnekteki gibi demiş. A şıkkının örneğinde sekiz, e, sekizde üç veya üç bölü sekiz. Evet arkadaşlar, bunu anladık mı? sekizde üç veya üç bölü sekiz. Evet, anlamışızdır inşallah. sekizde üç veya sekiz, e, sekizde üç veya üçte üç bölü sekiz, pardon. Hepinize pardon diyorum. Evet, şimdi alttaki B şıkkımızı da arkadaşlar bize yapsınlar bakalım. Sizleri bekliyoruz. Videoyu durdurup yapın bakalım. Okunuşunu veyasını da unutmayın. sekizde üç veya üç bölü sekiz veyasını. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup yazabilirdiniz. Şimdi videoyu durdurup... Aa, evet çok kötü gitti. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu durdurup yazdıysanız o zaman arkadaşlar size hemen yazalım. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, cevabımız buydu. on beşte on iki veya on iki bölü on beş örnek, örneğe bakarak yazabilirsiniz. B şıkkımız da taranmış oldu. O yüzden hemen B şıkkımızı tarayalım. Çünkü A şıkkı zaten örnek idi. B şıkkımızı taradık. Bitti. Şimdi gelelim C şıkkımıza. C şıkkımızda da e, üç dört saniye falan veriyorum. Bu videoyu durdurup yapın.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurup yaptıysanız hemen bir bakalım. Arkadaşlar e, o zaman biz de... Evet arkadaşlar, buraya baktığımıza göre altıda üç veya üç bölü altı olacaktı. Yapanlar kendilerine bir artı daha koysunlar. Bence bu yaptıklarınızı artılıyor musunuz? Aa evet, ben söylemeyi unutmam, unutmuşum. Herkes yaptıklarını, doğru çıkan şıklarını artılasın artılasın, kaç artı olduğunu yorumlarımıza yazın. Bu artı kişiden de bekliyoruz. Eğer birkaç tane daha abonemiz olursa onlardan da bekleyeceğiz. Bekli Bekleyeceğiz. Evet, öyle diyelim. C şıkkımıza bakalım. Şimdi arkadaşlar C şıkkını ben de kendime göre bir örnek yapmak istiyorum sizlere. Eğlenmiş de olabilirsiniz, eğlenmemiş de olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi siz diyeceksiniz ki peki bunlar nasıl oluyor? Yapamayanlar için de bir örnek örneğimi vereyim. Şimdi arkadaşlar alttan alttan kısaltması yapıyoruz. Alttan diyoruz ki yirmide yedi. Alttan başlıyoruz. yirmide yedi diyoruz. Ve üstten başlıyoruz. Üstten başlarsak da yedi bölü yirmi demek zorunda kalıyoruz. Eğer dediğim gibi e, evet tam görünmüyor pardon. E, eğer dediğim gibi bakın arkadaşlar. Eğer alttan başlarsak yirmide yedi. Eğer üstten başlarsak ise yedi bölü yirmi ifadesini kullanıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu yirmi sıfır tam olmamış. Yapalım. Dediğim gibi bakın bir daha tekrarlıyorum. Bu sefer de alttakini göstereyim sizlere. Arkadaşlar eğer e, mesela söyleyeyim on ikide on. on bölü on iki. on ikide on. Ya da üstten başlıyoruz, alta iniyoruz. Yani on bölü on iki. Şimdi bu on iki. Bu arada silmişim yanlışlıkla elimle. Şöyle yazalım hemen. Evet. Şimdi bekliyorum bunu yapmanızı. Dakikalarımı verdim. Videoyu durdurup yapın. Yapmışsınızdır diye umuyorum. O zaman ben de cevabını yazıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi C şıkkımızın da cevabını yazmış olduk. yirmide yedi veya yedi bölü yirmi. Şimdi gelelim altına. Altında sizlerden bekliyorum. Videoyu durdurup çabucak yapın. Evet, sorusunu şimdi ben yazıyorum cevabını. Evet arkadaşlar, D şıkkımızı da bitirmiş olduk. on ikide on veya onda on iki, onda on, on iki bölü on. Çok karıştırdık. Tekrardan söyleyeyim. on ikide on veya onda Çok mu karıştı? Evet. Çok karıştı. on ikide on veya çok karıştı. Evet. Evet, farkındayım. Bakmamışım. on ikide on veya on iki bölü on arkadaşlar. Neyse, çok karıştırmadan geçelim E şıkkımıza. Hadi E şıkkında sizlerden bekliyorum. beş ve yedi var. Bekliyorum. Yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Cevabını yazıyorum o zaman. Evet arkadaşlar, yazacağınız şey ise E şıkkımızda buydu. yedide beş veya beş bölü yedi idi. Evet arkadaşlar, böyle idi. Şimdi e, F şıkkımıza geçelim. Hadi bakalım F şıkkını yapıyoruz. Son bir tane kaldı F şıkkından sonra. Hadi bekliyorum. dört, altı var. Unutmayın. Evet, cevabını şimdi artık yazıyorum. Videoyu durdurup artık bakın arkadaşlar. Şimdi cevabını yazıyorum. Evet arkadaşlar, sonunda F şıkkımızı da yazdık. Evet, F şıkkımızın cevabı ise altıda dört veya dört bölü altı idi. Evet, şimdi gelelim G şık, G şıkkımıza. G nereden çıktı? G şıkkımıza gelelim. iki ve yedi var. Göremeyenler için e, kameram birazcık bulanık olduğu için. O zaman arkadaşlar bekledim sizleri. Kamerayı, kameranızı durdurun. Şimdi o zaman cevabını yazıyorum. Evet, son olarak G şıkkımızda yazdık. yedide iki veya iki bölü yedi de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapmış olduk. Evet, videomuz bu kadardı. Gelecek sefere basit kesirleri anlatacağım sizlere. Şimdi bunların bu şekilde okunuşlarını yazdık. Yarın da yazılışlarını yazacağız. Nasıl olduğunu anlayacağız. Ve arkadaşlar bugün e, saat hmm, nasıl diyeyim, saat yani dokuzlara falan gelmeden göndermeyi düşünüyorum onları da. İnşallah beni videolarımı beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla, huzurla, sıhhatle kalın. Bay bay. Hepinize öptük. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir de bugün bilgi bulutu yoktu. Ee, bilgi bulutunu çağırmak ister misiniz? Çağıralım mı? Gelsin o zaman bilgi bulutu. Bilgi bulutu arkadaşlar seni çağırıyor. Gelmek ister misin? Evet, şimdi karalayalım. Heh. Evet bilgi bulutu, hadi. Ay, hazırlanıyordum ya ama siz de ne kadar şeysiniz. Neyiz bilgi bulutu? Ya tamam, unuttum. Ay, bir şey yok. Ee, arkadaşlar evet, bugün sizinle görüşmedik. Pek çok çünkü bilgi vereceğim bir şey yoktu burada. Belki de vardır bilgi bulutu. Nereden biliyorsun? Ne var be? Ay. Ee, bir düşünmem lazım o zaman benim bunu ya. Bir, ya. Um, Fatmacığım. Tamam, bekliyoruz bilgi bulutu.
Evet arkadaşlar, bilgi bulutunu beklemek birazcık sizin için sıkıcı olacak diye durdurduk videoyu iki dakikalığına. Ne diyorsun ya sen benim hakkımda orada ne konuşuyorsunuz bakayım? Bir şey konuşmuyoruz Bilgi Bulutu. Hadi senin bilgini bekliyoruz ama. Ay tamam ya. Uf Fatma, sen de bana tabii ki de söylemedin. Ben de bir düşünseydim arkadaşlar ne diyeceğimi. O zaman bilirdim belki. Bilemiyorum. Apar topar bir de çağırıyorsun. Hadi bilgi bulutu ama arkadaşlar çok bekletiyorsun. Ay tamam tamam ya. Arkadaşlar sadece burada yapmanız gereken karıştırmamanız. Nasıl diyeyim? Fatmacığım sen işaret eder misin ben orada erken? Tabii ki de bilgi bulutu. Hemen işaret edeyim. Söyle bakalım nereye? Şu üç ile sekiz var ya. Ha, üç ile sekiz olduğu yer. Tamam, hemen yapacak. İşaretleyeyim o zaman arkadaşlar. Evet söyle bakalım. Şimdi Fatmacığım, pardon arkadaşlar şimdi. Evet Fatmacığım beni koy oraya. Tamam bilgi bulutu. Şimdi arkadaşlar eğer sekiz aşağıdaysa üç, üç de yukarıda değil mi? Evet yani bilgi bulutu. Şimdi ne diyeceksin? Ay Fatmacığım bir susar mısın ya? Of. Tamam bilgi bulutu, hadi çabuk ama arkadaşlar. Çok sabırsızsın Fatma. Tamam bilgi bulutu, tamam. Şimdi arkadaşlar sekiz sekiz ıı, aa, kafam karıştı. Ha. sekizde üç, üç bölü sekiz. Eğer arkadaşlar yukarıda ise sekiz, ıı, eğer arkadaşlar aşağıdan başlayacaksak sekizde üç, eğer arkadaşlar üstten başlayacak isek üç bölü sekiz ifadesini kullanırız. Evet, ben bunları arkadaşa demiştim. Sen birazcık daha basitinden gittin ama aynı şeyleri anlattık. Çok teşekkür ediyoruz Bilgi Bulutu bize bu bilgiyi verdiğin için. Arkadaşlar size teşekkür etmek ister misiniz? Hadi hep birlikte. bir, iki, üç. Teşekkür ederiz Bilgi Bulutu diyeceğiz, tamam mı? bir, iki, üç. Teşekkür ederiz Bilgi Bulutu. Bay bay Bilgi Bulutu. Bay bay arkadaşlar. Fatma sakın bir daha beni apar topar çağırma. Vallahi var ya. Tamam Bilgi Bulutu, tamam çağırmayacağız değil mi arkadaşlar? Sadece bugün seni göremedik diye birazcık arkadaşlarla çağırmak istedik değil mi? Arkadaşlar. Hmm, tamam anladım anladım. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Arkadaşlar bay bay demeden mi gideceksin? Ha videonuz bitti mi? Ha ben de şaşırdım. Tamam o zaman bir diyeyim bari. Bay bay arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Bakın bugün de altı abonemiz olmuş. Çok teşekkür ediyoruz. Hatta da ne haberi verdi. Evet, Bilgi Bulutu'na da bu haberi verdim. Yani e, daha dün ne açtık. Bu zamana kadar altı kişi abonemiz var. Artık bizi nereden bulduysalar çok teşekkür ediyoruz değil mi Bilgi Bulutu? Tabii ki de çok teşekkür ediyoruz yahu.
Evet arkadaşlar, o zaman böyle videoların gelmesi için ne yapıyoruz? Abone olup like atmayı unutmuyoruz ve sizleri çok seviyoruz. Öptük. Bilgi bulutu. Hadi sen de bir şey de. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Bay bay. Bay bay.